Merhabalar hocam. Geçen haftanın eee, on beş dakikalıkta Bitcoin ne yapmış? Onu backtestleyeceğiz şimdi. Öncelikle hocam hafta açılışında fiyat eee, burada çizdiğimin bölgeden şurası eee, büyük zaman dilimindeki range high'a denk geliyor. Şu tepki aldığı bölge. Haftalık açılışta. Eee, şurada bir range'imiz vardı. Geçmişten gelen. Oraya tekabül ediyor. Oradan haftalık açılışta oradan sert bir e, satış yiyor. Nereye kadar? Mantıklı bir yere kadar açıkçası. Geçen haftadan bırakmış olduğu e, şurada diagonal haftalık e, pardon e, diagonal olan geçen haftanın e, likiditeleri mevcut. E, likiditeleri alıp e, mantıklı bir yerden aslında geçen haftadan da kırılım yaptırıp e, pardon likidite alıp kırılım yaptırmış. Ardından breaker'ından tepki alan güzel bir e, ve burada da misconnection dediğimiz hiç supply'a değmeden, yani aslında değmiş breaker'a ama yine de burayı açık bırakmış. F V G'ye temas yok. Şuradaki F V G'lere. Mantıklı bir yerden tepki alıyor ve buradaki mumlar yani dört H'ta veya bir H'ta iyi F V G olarak görünüyordur diye düşünüyorum. Ben de bakmadım. Şurası evet. Ve istekli mumlarla kapatıyor. Hiç hani şuradan wick de kalmıyor. Şöyle bir yarım mum da hiç görmüyoruz. İstekli istekli mumlarla kapatıyor. Hafta böyle açılıyor. Ee, likidite alıp hem yukarıya hem aşağıya manipüle ettiği bir hafta açılışı oluyor. Mantıklı yerden tepki aldırıp e, fiyatı yukarı sürüyorlar. Peki biz buradan e, ne anlamalıyız? Ne çıkarmalıyız? Şimdi bu istekli mumlarla fiyatın buraya ikinci kez deneyebileceğini düşünüyoruz şuradayken. Şöyleyken. Fiyat buraya ikinci te- e, deniyor. Fakat ben açıkçası şurada bir likidite alımı kendi içinde. Ayrıca bir kırılımdan sonra fiyatın yine bir e, şu yaptığı impulsif hareketin en azından şuradaki likiditelerini e, temizleyip yukarı gideceğini düşündüm. Bu back testi yaparken. Ve öyle de oluyor. Şurası bir likidite alanı kendi içinde veya şurada da turtle soup diyorlar işte. Ki burası zaten valid olabilecek bir bölge diye bakıyoruz buraya. Kırmızı çizginin o altından. Buranın likiditesini alıp e, fiyata high yaptıran low'u şurada e, ihlal ediyorlar. Ve fiyat tam da şuradaki geçen haftadan da güzel gelen bir dokunuş olan bölge var. Burayı da kaybediyor. Ee, mesela biz de çok e, çekin yani cimri olabilirsek, şuraya çok güvenmiyorsak açıkçası fiyatın e, burayı tutacağına pek güvenmiyorsak minik zamanları hemen şuradaki likiditeleri hedefleyip şuradan şöyle şuradaki breaker'dan kısa birebirlik belki bir işlem tutabilirdik. Şöyle tam F V G temaslı. bire bir buçuk oluyor.
Ee, ondan sonra bir saatlikte bir de bakalım şuraya, şu bölgeye hocam. Şu F V G'lerin olduğu bölgeye, I F V G'lerin olduğu bölgeye. Fiyat e, neredeyse bu hareketin yüzde ellisinden tepki aldıktan sonra şurada e, şuradan tepkisini aldıktan sonra hocam fiyatın biz zaten e, yukarı gideceğini düşündüğümüz için, yani biasımız long olduğu için Bitcoin'de, çünkü A T H yakın diye bu hafta e, on beş dakikalıkta şurayı ben görmüştüm. Fiyat bu dört H e, istekli mumlardan sonra I F V G dört H seri düşüş, seri e, yükseliş mumundan sonra şuraya temasında fiyatı incelediğimizde e, fiyat son hareketi yaptıran low'u e, ay high'ı kırıyor ve e, güzel iki tane şurada mumlar kapatıyor. Biz de şurayı breaker olarak aslında e, hem de güzel bir bölge şurayı aldığımızda aslında fena olmayan bir görüntü çıkıyor ortaya. <clears throat> Fiyat e, o range'in önceki yani e, önceki high time frame'den gelen range'imizin high'ının üstünde güzel mum kapanışları yapıyor on beş dakikalıkta. Biraz akümüle olduktan sonra e, şurayı da manipüle edip şu aşağı tarafı da manipüle edip aslında buranın da valid bir alan olduğunu gösteriyor bize. Burada da güzel bir işlem stratejisi vardı. Daha doğrusu görüntüsü vardı. Güzel bir price action vardı. Ee, onun dışında mumları kapattıktan sonra biz fiyatın A T H olarak çizdiğim bölgeye gitmesini gözlemleyecektik bu hafta. Yani gözlemliyorduk diye söyleyeyim. Çünkü şu hareketten sonra, şu sert satıştan sonra, şu hareketten sonra biz artık onu gözlemlemeye, ben açıkçası e, aklımda o vardı her zaman. Fiyatın güzel mum kapanışı yaptıran bölge aslında şu sert satıştan sonra gelen şu güzel mumların kapanışıydı. Ve burası da fiyatı gerçekten çok güzel tutmuş görüyoruz. Burada bir manipülasyonumuz var. Aşağı doğru bir kırılım ve order flow görüntüsü yaratabilir mi acaba diye. Ee, fakat buradaki manipülasyonu yaptıran high tekrar kırılıyor. Buranın zaten bir demand olduğunu çizmiştik. E, demand'in içinde demand vardı. Ee, onun dışında şöyle de güzel bir <clears throat> breaker vari bir yapı vardı şurada. Burası da güzel çalıştı. Fiyatı yukarıya aldı. Ayrıca e, ondan sonra şuradan sert bir yine artık e, kar satışı mı veya şey mi, e, fiyat direkt A T H yapmayacak, işte ilk önce insanları içine alacak. Market maker direkt A T H yaptırmaz, herkese kazandırmaz düşüncesiyle belki de millete buradan e, short işlemlere biriktirmeye çalıştı. Short işlemler biriktirdi. Çünkü burada da var aynı büyük mum. Çok istekli mumlardan sonra çok sert mumlar var. Burası vadeli işlemler tarafında e, lower time frame'de işlem yapanları avlama mumu herhalde diye düşünüyorum. Çünkü çok anlamlandıramadım. Bu sert mum satışından sonra A T H'e gelmeden tam önce sert mum satışından sonra bu low şuradaki likiditeleri aldıktan sonra burayı manipüle ettikten sonra tekrar kazanıyor. Kazandıktan sonra da hiç e, aslında hiçbir yere, mantıklı bir yere e, retest vermeden direkt e, A T H'e sürüyorlar. A T H'tan sonra fiyat on beş dakikalıkta bir range'e oturuyor. Ben range'deki ilk e, yani ilk kapattığım mumda, yani ilk hareketi asla e, çalışmadığını görmedim şurasının. Güzel çalışıyor. İlk şeylerin, mumların <clears throat> yeni A T H yapmış veya işte H T F'deki olsun. Ondan sonra fiyat burada range yaptıktan sonra biz e, ne gözlemliyoruz? Hemen bakalım beraber. Ben de çünkü buraya çok hocam şey yapamamıştım. E, fiyat A T H yaptıktan sonra ma, şuradaki untested swing high'lardan bir kar satışı yedikten sonra A T H'tan sonra tekrar e, low'u yaptıran high'ın kazanımı var burada. Buradaki de bre- breaker vari yapımız var. Buradan da aslında güzel bir işlemimiz olabilirdi. Şöyle bire bir buçukluk vesaire. Şöyle son high hedefli. Ee, peki burada ne gözlemliyoruz? Burada high geldikten sonra, yani yeni A T H geldikten sonra fiyat e, A T H yaptıran on beş dakikalıktaki dibimizi kırıyor. Yani bu ne demek? Aşağıda da çok güzel bir e, açıkçası şöyle ben zaten çizmişim. Diagonal bir likidite bırakıyor. Hiç alınmamış. Herkes yani intraday yapanların e, gözünün burada olduğunu düşünüyorum açıkçası ben de. E, burada likidite alımı sonrası e, low'un kırılımı ihlali. Şurada breaker'ımız var. Şurası breaker'ımız var. Buraya güvenmedi, yani buraya güvenmiyorsak ne bekleyebiliriz? Ee, bir low ihlali daha bekleyebiliriz ya da bir order flow başlangıcı görüntüsü bekleyebiliriz. Mesela şurası. Şurada bir low ihlali, burada bir low. Yani fiyat yeni bir high yap yapamıyor ve sert büyük mumlar geliyor. Şunlar, şurası, şurası büyük istekli mum kapanışları geliyor. <coughs> Ve ilk dokunuştan sonra çektiğimiz şurada güzel bir S R yapımız var. Şurası destek olarak çalışmış, geldiğinde direnç olarak çalışmış on beş dakikalıkta. Ve fiyat burayı da kaybediyor. Burayı kaybettikten sonra e, şuradan işlem kovalayabilirdik bu arada. Evet, güzel bir yerde. Burada da kaybediyor. Çok güzel dokunuşları var. Hatta şurada bir engulf'umuz var. Bundan sonra atıyorum şöyle bir işlem alınabilirmiş. Şurası hedefle. Şu e, Diagonal likidite hedefli. Ondan sonra zaten bizim S R olarak gözlemimiz, yani şu range'in E Q'su veya sıfır yetmiş beşine yakın bir yerden fiyat çok sert bir satış yiyor. Sert satış yedikten sonra e, ben Old A T H'ı aslında beklemiştim şuradaki retest'i ama burada bayağı bir e, bakalım sıfır sekizlik sıfır onluk bir şey var. Misconnection diyebileceğimiz bir yer var. Ya da ben şuraya beklemiştim açıkçası.